Sevgili Bloodhunt severler, hepiniz hoş geldiniz. Şu an yeni bir içerikle tekrardan karşınızdayım. Umarım izlerken keyif alacaksınız. Beklediğimiz Release Note Act iki sıfır nokta beş update'i oyuna geldi arkadaşlar. Bu update'i sizin için Türkçe'ye çevireceğim. Sizinle birlikte yorumlarımla birlikte paylaşacağım. Umarım izlerken keyif alacaksınız arkadaşlar. Kaçırmamak için tamamını izleyin. Şimdi burada bahsettiğine göre arkadaşlar ben hemen şimdi açtım. Daha yeni geldi zaten. Yaklaşık bir videoyu çekmeden birkaç dakika önce paylaşıldı bu. Ee, umarım izlerken o yüzden de keyif alacaksınız. <laughs> Yani hızlıca yapacağım. Ee, birkaç kelime anlamında İngilizce sorunu yaşarsam kusura bakmayın arkadaşlar şimdiden. Ee, öncelikle diyorlar ki erken erişimden beri, yani başlattığımız erken erişimden beri bayağı bir e, yoğun bir şekilde çalışıyoruz ve sizin verdiğiniz geri bildirimler için çok teşekkür ederiz. Rica ederiz. Bir şey değil. Daha fazlasını vereceğiz zaten biz. E, bu update birkaç tane yaşam kalitesini içeriyor. Yaşam kalitesi dediği muhtemelen küçük küçük takılmalar, bug'lardır diye düşünüyorum ve aynı zamanda balans, yani dengeleme içeriyormuş. Bu da ileri diye yani bizim oyuncularımıza bir tecrübe olacak diyor. Burada şu an bahsettiği bir yaşam kalitesi ve dengeleme içeriyor diyor. Ee, biz hala daha uğraşıyoruz, çalışıyoruz ve bunun için bayağı bir uğraşıyoruz. Evet, uğraşıyoruz demişler ama burada size kötü bir haberim var arkadaşlar. Burada <coughs> bu güncellemenin bir optimizasyon içermediğini belirtiyor arkadaşlar. Yani bu bir daha büyük bir konu ve biz bunun için daha çok uğraşmamız gerekiyor. Şu an bunun için zaten uğraşıyoruz var ama bu güncelleme e, herhangi bir optimizasyon anlamında bir şey iyileştirme içermediğini söylüyor. Tamam, bu bizim için üzücü arkadaşlar. Evet, beklediğimiz şeylerden biri ama dediğimiz gibi bu kadar hızlı da olacak bir şey değildi. Hala da kendimi kandırıp polyannacılık yapmaya devam edeceğim ve kendileri de bize gösterdiğiniz sabır için teşekkür ederiz falan diye devam ediyor arkadaşlar. Devamında ise arkadaşlar geliştirilmiş canlandırma, yani kullandığımız respawn pointler var diye arkadaşlar, gidip adam bizim takım arkadaşlarımız öldüğünde gittiğimiz kaldırdığımız şeylerle ilgili bir şeyler değiştirmişler ve bunun için de mekanik eklemişler. Ee, burada bahsettiği üzerine bizim eklediğimiz mekanik tam olarak şey diyor arkadaşlar. Ben de dediğim gibi okuyup size daha sonra çeviriyorum. Öyle bir işleyiş mantığında. Şu an direkt okuyup çevirmiyorum. Ee, burada bahsettiği arkadaş, yani bizim anladığımız kadarıyla diyor, insanlar öldükleri zaman takım arkadaşları burada takım arkadaşlarının canlandırılacağını, canlandırılabileceğini, tekrar oyuna dahil edebileceğini bilmiyorlar, görmüyorlar ya da bu öne çıkmıyor diyordu. <clears throat> Biz de bunu arkadaşlar biraz daha öne çıkaracak şekilde geliştirdik diyor. Yani öldüğünüz zaman artık takım arkadaşlarınıza bir şekilde bir işaret, birka-, birkaç farklı işaret verebileceksiniz ya da en yakın respawn point'i gösterebileceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü Apex'te öyle bir olay var. Muhtemelen buna da öyle bir şey gelmişlerdir. Apex'i örnek kullanacağım çünkü bu oyunun kalemi biraz daha Apex Legends arkadaşlar. O yüzden oradan çok örnek göstereceğim. İkinci olarak da arkadaşlar e, takım arkadaşlarımızın can barı kısmında bunun ayrıca kaldırılabilecek, yani bu insanı canlandırabilirsin diye bir göstergesi olacakmış. Bu da muhtemelen arkadaşlar tahminimce şey gibi olur.
Hani zırh aldığınızda, elinizde zırh olduğunda zırhın orada sol altta beyaz bir şekilde yanması gibi olur. Orada da muhtemelen artı şeklinde revive'layabilirsin gibi bir işaret olacaktır diye düşünüyorum. Zırhın bittiğinde oradaki şey şeffaflaşıyordu, sönükleşiyordu ve belli olmuyordu. Burada da muhtemelen beyaz olacaktır. Aynı zamanda bununla ilgili birkaç tane noktanın e, seslerini ve kullanış biçimini güncelledik, geliştirdik diyor. Tamam, kötü değil. Yani hiç bilmeyen oyuncular için, yeni başlayan oyuncular için güzel bir güncelleme. Yani güzel bir içerik diyebilirim, kısım diyebilirim. Geçiş ve tırmanma. Arkadaşlar burada tırmanma ile ilgili yaşadığımız bir sorun vardı. Burada artık duvarlara tırmanırken duvarlara space basmak zorunda değiliz. Duvarlara tırmanırken artık space basmak zorunda değiliz. Duvara çıkmak için sadece havada olmamız yetiyor. Yani duvara doğru koşarken tek bir space yapıp direkt duvara tutunup o şekilde yukarıya çıkabilirmişiz. Bu aynı zamanda klavye şeylerinden, ayarlarından etkinleştirilebiliyormuş. Nasıl etkinleştirileceğini bilmiyorum. Daha görmedim çünkü. Bunun da artısı arkadaşlar bize duvarda çıkarken, duvara yürürken, yani o yukarı çıktığımızda falan space'in bize atması gibi şeyler muhtemelen düzeltilmiştir. Ya da üçgen yerlerden, yani böyle keskin yerlerden çıkışlarda bizi kolaylaştırır diye düşünüyorum bunu. Aynı zamanda bu şekilde çıkarken arkadaşlar bir de sağa sola bakma olayımız daha kolaylaşacakmış demişler ve bize ne düşündüğümüzü ne, ne düşündüğünüzü bize söyleyin diyorlar ama ne düşündüğümüzü size söylemeyeceğiz. Şu an diyeceğimiz bir şey yok bu konuyla ilgili. Bir deneyelim de görelim ondan sonra. Arkadaşlar Elysium'da birkaç şey değişiklik olmuş aynı şekilde. E, gözleriniz dört açın diyor Elysium'un içerisinde. Artık biraz daha diyor orayı size ev gibi hissettirmek, lobiyi biraz daha size ev gibi hissettirmek istiyoruz demişler. E, bunu da yaparken yani şöyle, bazı karakterler tam yerine oturmuyordu. Orada işte Kustos direkt girişte durmuş boş boş gibi bekliyor gibi şeyler. Bunları toparlıyor, Kiril bir şeyler düşünüyor diyor ve Maya'da bir sahne almaya çalışıyor. Orada bir bölge oluşturmaya çalışıyor. Oradan size güzel enerjiler yayacağını düşünüyor. Ayrıca bir de tek eksik olan Briah ve dediğimiz gibi Toreador'dan Maya vardı. Kiril'le Maria. Bunun yanına bir de arkadaşlar Nosferatu Primogen eklenmiş oyuna. O da artık main hall'da, yani girişte bir yerde duracak. O Elysium'un içerisinde bir yerde duracakmış. Ee, bunun yanında olaylar biraz karıştı diyor. Bunun şeyin de gelmesiyle, Nosferatu'nun da gelmesiyle birlikte arkadaşlar olaylar biraz daha karıştı ve size yeni görevler gibi muhtemelen şeyler geldi. Konuşmalar eklenmiş dedi. Bunu da muhtemelen görevlerle tamamlamışlardır. İşte oradan git, ona git, buna git gibi şeyler şeyler. Bunun dışında Rudolfinum'un hep konuştuğumuz kısmı e, konser holu açıldı arkadaşlar. Prag'da savaşırken e, Rudolfinum'u keşfetmişsinizdir zaten. E, bunun yüksek bir kültürü var. Aynı şekilde artık buranın da içerisinde savaşabileceksiniz diyorlar. Zaten bunun haberini baya baya dolu dolu yapmıştık. Rudolfinum'un içine girip arkadaşlar orada savaşabiliriz. Tabii ki benim de bu akşamki ilk noktamdan beri yayın sırasında orası olacaktır. Oraya gidip bakmak istiyorum. Neler eklemişler, ne yapmışlar ya da loot mantığı nasıl?
E, dergi konusunda arkadaşlar journal kısmında birkaç tane farklı e, journal eklediklerini, yani dergi okumamız gereken, böyle dediğim gibi oyun sırasında açtığımız birçok şey vardı ya. E, oyun oynadıktan sonra lore kısmına falan düşen, işte atıyorum Bloodbag'i açtınız. Bunun hikayesi var. Keleş'in hikayesini açtınız gibi gibi şeyler eklemişler. Bu bizim için çok acil önemli bir şey değildi. Eklemek için eklemişler. E, aynı zamanda Elysium'un içerisindeki itemlerde bazen interact yaparken, yani etkileşim kurarken yaşanan sıkıntıları biraz çözdüklerini söylüyorlar. Onları da toparlamışlar. Diyalog geçişini düzeltmişler arkadaşlar. Evet, geliştirilmiş diyalog eklemişler. E, bu da şöyle düşünün. Cross dediğimiz bir olay var. Yani benim içeriklerimde görüyorsunuz ki bu videonun da başında göreceksiniz. Bir karanlık geçişle başlıyor. Ee, bu karanlık geçiş arkadaşlar biraz daha olayın içine giriyormuşsunuz gibi bir hava katıyor. Burada da artık insanlarla o e, konuşacağımız N P C'lerle içerideki Maya, Kirill ve Nosferatu ve aynı zamanda Kustos'la konuşurken böyle bir şey eklemişler. Bakacağız, göreceğiz. Performance Indicators. Evet arkadaşlar, bulduk. Şimdi bu konuyu zaten ben size daha önce söylemiştim. Böyle bir şey gelecek diye. Geldi kendisi. Artık oyun içerisinde böyle ikonlar göreceksiniz ve bu ikonlar bize sorunun neden kaynaklı olduğunu gösterecek. Her zaman bahsettiğim, atıyorum low F P S'iniz varsa onu uyaracak size. Serverda sıkıntı varsa muse serverına bağlanmışsanız atıyorum onu gösterecek ve sorunun sizden mi kaynaklı olduğunu ya da onlardan mı kaynaklı olduğunu anlamaya falan başlayacaksınız. Bu da bize ekstra olarak iş yapacaktır arkadaşlar. Low F P S bu size işte frame rate falan gibi F P S gibi şeylerin sizin bilgisayarınızdan kaynaklanan sorunları gösterecektir diyor. Latency variation, latency variation nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu da arkadaşlar bize burada gördüğünüz, bunu gördüğünüz zaman e, istenilen pingin üzerinde, yani pinginiz var demek ve bu da size insanların, diğer rakiplerin ışınlanabileceğini gösteriyor. Işınlanabilirler diyor. Bunu fark ettiğiniz zaman, böyle bir şey olduğu zaman pinginizin çıktığını anlayın diyorlar arkadaşlar. Latency dediği arkadaşlar bu e, Bloodhound'un istediği perf yani pingin atıyorum altmış pingle oynamanız gerekiyor dediği kısımda e, yaşanan bir sorun. Bu da aynı zamanda şeye denk geliyormuş. Yani adamla savaşıyorsunuz. Yani duvarın arkasına geçtiğinizi varsayıyorsunuz kendinize ama aslında var, geçmemiş oluyorsunuz ve duvarın arkasında mermi yemiş ve düşmüş gibi oluyorsunuz. Bunun gibi sorunlarda latency problemi ortaya çıkıyormuş. Server F P S dediğim gibi arkadaşlar muse sunucusuna bağlanmak, tamamen muse sunucusuna bağlanmak demek e, şöyle bir şey. <clears throat> Girdiniz server çok kötü, yani belki de sizi uzak bir server atmıştır oyuncu bulamadığı için ve orada size oyun oynattırıyordur. Bu da sıkıntı. Neden sıkıntı?
Server kötü. Server kötü arkadaşlar. Dümdüz server kötü. Refresh rate uyarısı arkadaşlar. Bu da bize e, ekranımızın verdiği, atıyorum benim iki yüz kırk hertz ekranım var arkadaşlar ve ben bunu alamıyorum. Muhtemelen ben de en çok göreceğim hata budur. Yani iki yüz kırk, yüz kırk dört hertz'ünüzü veremiyor olabilir, yetmiş beş hertz'ünüzü veremiyor olabilir. Bu refresh rate olayı arkadaşlar ekranınızın yenileme hızını size sağlayamadığını gösteriyor. Bu da benim için mesela sıkıntı, tam olarak istediğim performansı alamıyorum ya veya, e, istediğim avantajı yakalayamıyorum. Yani pay to win yapamıyorum arkadaşlar. Öyle düşünün. Packet loss arkadaşlar, packet loss yaşayabileceğiniz en kötü şey. Bu serverla sizin aranızdaki bağlantı. Yani bu bağlantı koparsa, atıyorum bu mermi atmak olabilir, mermi sesleri olabilir, birçok şey olabilir. Burada kayıp yaşamaya başladığınız zaman çıkın arkadaşlar, oynamayın. O derece kötü bir şey yani. Packet loss kayıp, tamamen kayıp. Verilen bilgilerin arada gitmesi, gidip gelmesi gereken bilgilerin kaybolması anlamına geliyor. Bu da çok dediğim gibi riskli bir şey. Çok da güzel bir şey değil, sıkıntılı bir şey. Halloween Quest, yeni bir görev gelmiş. Cadılar Bayramı etkinliğiyle ilgili bir görev eklemiş. Biz diyor sizin için bir görev çizgisi ekledik. Eğleneceğinizi düşünüyoruz demişler. Ee, balans değişikliklerinde arkadaşlar balans yani dengeleme yapmışlar. Burada bir nerf konusu olabilir ya da bir biraz daha yumuşatma olabilir. Ee, sizden diyor çok fazla şey duyduk sizin gibi pra-, e, oyunculardan. Nosferatu klanı gerçekten oyunda çok güçlü kalıyor diye demişler ve bunun feedback'ine göre de Nosferatu klanına bir iki bir şey değiştirmişler. Hadi bakalım, ben çok merak ediyorum. Nosferatu'lara ne oldu? Prowler ve Saboteur'a ne olacak arkadaşlar? Hemen bakalım. Arkadaşlar size bahsetmiştim. Nosferatu klanının esas güçlü olan yeteneği Q yeteneği. Yani klan yeteneğiydi. Görünmez olması. Vanish dediğimiz kısım. Bunun size demiştim ben süresi uzatılabilir ya da kullanım içerisinde olduğunuz süre kısaltılabilir gibi şeyler söylemiştim. Burada arkadaşlar hız düşürülmüş. Yani bunu da atıyorum dokuz nokta ikiye düşürülmüş. Şöyle bir şey vardı. Bir binadan bir binaya atlarken Q basarsanız siz gerçekten hızlı bir şekilde o binayı yola, yani bir caddeyi atlayabiliyordunuz. Bu hız düşürülmüş. Kaçtan düşürüldü onu yazmamışlar. Büyük bir fark mı bilmiyorum. Ama siz hissedeceksiniz de muhtemelen çok oynuyorsanız. Bu dokuz nokta ikiye düşürülmüş. Aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi Q yeteneği, yani aynı yeteneğin görünmezliği bir nokta dört saniyeden bir nokta yirmi beş saniyeye inmiş. Yani arada bir buçuk, yani on beş mi oldu? Evet. on beş saniyelik bir şey var. Bir fark var, düşürülme var ama etkisi büyük olacaktır, emin olabilirsin arkadaşlar. Yani bu güzel. Q yeteneği nerflenmiş.
Nosferatu bu bir buff arkadaşlar. Nosferatu'ya gelen bir buff. Ee, pasifini biliyorsunuz, kendisi yarı görünmez oluyor ve herkes buna çok güveniyor. Dediğim gibi benim de en çok öldürmeyi sevdiğim insanlar bunlar. Ee, bu Nosferatu'ların artık bizi sinir edecek bir olay var. Sniper'ı alacak abi, üç saniyede görünmez oluyorsa ki bunu söylemiştim. Ee, bir önceki gelecek olan güncelleme patch notlarında ya yayınladıkları patch notlarında bu şekilde yayınlanmamışlardı. Süreler verilmemişti. Kendisi artık arkadaşlar oturduğu zaman üç saniye değil de iki saniye içerisinde görünmez olacak. Yani arada bir saniye hız var ve bence çok fazla. Yani sniper'ı sıktın, üç saniyede görünmez oluyordun. En azından adamın seni bir şekilde görme şansı vardı. Şu an neredeyse hiç yok arkadaşlar. Direkt iki saniyeye düştü. Ve Prowler'ın bittiği konu arkadaşlar. Bittiği konu. Prowler şu an artık kesinlikle benim gözümde çöp arkadaşlar. Neden? Çünkü hemen size açıklayacağım ama artık çöp olduğuna beraber kanaat getireceğiz. Ben size söyleyeyim neden çöp. Öncelikle E yeteneğinin süresi on altı saniyeden yirmi iki saniye çıkarıldı ki hak eden bir buff'tı. Çünkü wallhack arkadaşlar. Gerçekten ben, benim bu oyunda en güçlü çarlardan gördüğüm biriydi. Prowler en güçlülerindendi Siren'dan sonra. Çünkü Siren bu karakterleri counterlıyor. Ee, bu yüzden de güzel bir nerf yemiş. on altı saniyeden yirmi iki saniyeye çıkarılmış arkadaşlar E yeteneği. Aynı şekilde E yeteneğinin olayı beş saniyeden bir saniyeye düşürülmüş. Yani şöyle bir şey. Bu E yeteneğini attılar. O alanın içindeyiz. Alandan çıktıktan sonra kaçtığımız yönü beş saniye görebiliyorlardı diye anladım ben. Tahminimce öyle. Bahsettiği Revealed status dediği çünkü Revealed oluyorduk biz orada. Ve beş saniye boyunca kaçtığımız yön görünüyordu. Artık beş saniye değil sadece bir saniye görünecek. Yani adam sağa gidiyormuş gibi yapıp bir anda geri dönebilir. Geri dönemez gerçi, alanın içine girer ama farklı bir yöne kaçabilir. beş saniye artık görmüyorsunuz artık. Prowler'lar kapatın. Çöpsünüz artık. Oynamayın. Karakteri silin. Beklediğimden bu arada çok daha ağır bir nerf. Ee, E yeteneğinin menzili on metreden dokuz metreye düşürülmüş. Metre muhabbetini çok bilmiyorum. Ne kadar olur bilmiyorum. Ama on metreden dokuz metreye düşürülmüş. Ee, bunun dışında da artık biraz daha görünen kısım, yani size atılan E yeteneği vardı ya. E yeteneği bazen yani belli bir alanı vardı tabii ki. Alan belliydi ama onu daha da belli yapmışlar. O yüzden dört, gözlerinizi dört açın ve o alanın içine düşmeyin diyorlar. Yani kaçtıktan sonra da kendisi orada bıraktığı için o alanı, o alana düşebiliyorduk arkadaşlar. Geçebiliyorduk yanından ya da yarasa bir gelip Abi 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 diye geçiyordu yanımızdan ve bizi görüyordu ya da bir uyarı veriyordu Prowler'a. E, artık o alanı biraz daha kırmızılaştırmışlar ve biraz daha zor görünmeye başlayacak. Güzel. Prowler çöp oldu arkadaşlar. Prowler'ı geçin. Artık Prowler şu an benim S tier'ımdaydı. Şu an hmm, B tier falan. Belki B tier'dan da kötü, D tier'a falan geçebilir. O derece kötü oldu bence. Gerçekten sağlam nerf yemiş. Bu kadar dengesiz olması da çok ağır olmuş. Yani vurun dedik ama öldürün demedik arkadaşlar. Öldürmüşler. Arkadaşlar benim için güzel. Yani Siren'ımı S tier'ın da üstüne, S plus tier'ın da üstüne S plus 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 falan yapacak bir olay gelmiş. Ee, normalde Kore'den güzellik kısmı, yani benim E yeteneğim arkadaşlar, e, tam olarak istenmeyen sorunları vardı. Bazen çalışmıyordu, bazen bug'a giriyordu gibi gibi ya da flash etkisi tam olarak belli olmuyordu. Yani adam bizi vurabiliyordu hala da. Şimdi gerçekten bir flash yemiş gibi olacak ve yavaş yavaş solmaya başlayacak. Yani bir anda sersemledin, yavaş yavaş kendine geliyorsun kardeşim, böyle oluyor ve ben de sizi daha rahat vuruyorum. Zaten kendinize gelene kadar ölmüş oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden boş verin ama Siren S tier'ın da üstünde arkadaşlar şu an. S tier'ın da üstünde. Evet, silah değişiklikleri olmuş arkadaşlar. Silah değişikliklerine bakacağız şimdi neler olmuş. Pump Shotgun reload is available sooner after firing. Pump Shotgun arkadaşlar artık ateş ettikten sonra tekrar hemen hızlıca yenilemeye, yani mermi değiştirmeye başlayabilecekmişiz. Güzel. Evet, crossbow arkadaşlar geldik. Crossbow'umuza bir nerf geldi. Ee, gelmesi gerekiyordu. Kafadan vuruşu oranı arkadaşlar iki x'ten bir yetmiş beşe düşmüş. Yani arada sıfır yetmiş beşlik bir sıfır yirmi beşlik bir olay var. Yani bu da tahmini yüz altmış vuruyordu. Tahmini olarak muhtemelen yüz yirmi beş yüz otuz gibi bir hasara denk gelecektir. Çünkü kafadan yedikten sonra, aynen burada da açıkladığı gibi, kafadan yedikten sonra zırhlıysa bile insanlar çok hızlı bir şekilde ölüme sürükleyebiliyordu. O yüzden o kadar da gerek yok demişler ve biraz hasarını düşürmüşler. Biraz değil, bayağı, bayağı da etkili yani. Çünkü pompalı gibi düşünün arkadaşlar. Yayın düşürülmesi gerekiyordu. Evet, çok güçlüydü. Ama bu olay her zaman olabilecek olay mıydı? O tartışılırdı. Bence yine de beğendim. Şu anlık beğendim. En azından biraz daha itemlerin yönü değişir. Biraz gazı az kullanan insan olur. Aynı zamanda arkadaşlar gaz hasarı yirmi beş saniyeden on altı saniyeye düşmüş. Bu da evet saniye olarak geçiyor değil mi? Evet, saniyeye düşürülmüş. Gaz hasarı yirmi beş saniyeden on altı saniyeye düşürmüş. Bu da e, Nosferatu'lardan Ro, e, Saboteur'un E skill'ine gelmiş. E skill'inin dengesine gelmiş. Acaba ilk yediğimiz hasar değil.
Ha, init, bak mesela ilk yediğimiz hasar burası arkadaşlar. İlk attığımızda gazı hani şey yapıyorduk ya biz. Adamı vuramayacağımızdan eminsek gazı alta atıyorduk. Alta bırakıyorduk. O alta bıraktığımız gaz artık arkadaşlar yirmi ile başlamayacak. İlk bıraktığımız gibi yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş gibi gidiyordu. Artık öyle gitmeyecek. Kendisi yirmiden dörde düşecek. Yani altına attığınız gaz artık insanlara direkt dört vuracak. Yani biz gazı atıyorduk, yirmiyi vuruyorduk, ardından da beş, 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 beş hızlıca zırhı kırılıyordu çıkana kadar oradan ama artık öyle vurmayacakmış. yirmi vuracak. Yani üstüne vurmak zorundayız artık biraz daha. Gazın alanı arkadaşlar aynı şekilde dört buçuk metreden dört metreye düşürülmüş. Yani biraz daha gaz alanı küçültülmüş. Arkadaşlar dediğim gibi, az önce dediğim gibi ilk hasardan kopardık sizi, tamam, ama hedefi tutturmak zorundasınız artık. Yani bir hedefi tutturmak zorundasınız artık diyor. Biz bu yüzden yaptık böyle bir şeyi. Aynı zamanda diyor, diyor unutmayın, insanları hala da yavaş yavaş da olsa bir cover'ın arkasından çıkartabilirsiniz. Ama abi kim gazı adamı cover'ın arkasından çıkarmak için, bacağının arkasından saklandığı duvarın arkasından çıkarmak için kullanır ki? Bence gerek yok. O kadar da. Ama göreceğiz. Oynarız. Bir, bugün bir akşam bakarız ne kadar olmuş, nasıl olmuş hasarı falan. Sadece bir denemek için alacağım bir oyun muhtemelen. Ama benim gözümde çöp. Crossbow'u kaldırdık arkadaşlar, attık. Dual crossbow. Magazine size increased from... Evet. Bu gerekiyordu arkadaşlar. Dual crossbow çünkü e, mermi kapasitesi arttırılmış ki ben bunu söylemiştim zaten. E, yeşilin ikiden dörde, mavinin dörtten altıya ve morun da altıdan sekize çıkarılmış. Zaten bunları vurmak çok sıkıntıydı. Patlanan, patlamanın maksimum hasarı arkadaşlar ki bu, bu mantıken baktığımızda attığımız mesafe, yani yakından atıyorsak çok fazla hasar vuruyordu. Ee, bir metreden iki metreye çıkarılmış arkadaşlar. Yani biraz daha uzaktan bu hasar vurulacak. Ama range arttıkça da range arttık ama range arttıkça da arkadaşlar bir şey değişmeyecek. İleride de gitse aynı şekilde iki metreye vuruyorsa patladığı zaman aynı metreyi, aynı şeyi çapı vurmaya başlayacak, devam edecek arkadaşlar. Ee, Sniper'da mermiyi ateşledikten sonra hızlıca şey yapmak gelmiş tekrardan. Ee, siz söyleyin. Reload yapma, yani mermi değiştirme, şarjör değiştirme hızlıca gelmiş. Aynı şekilde Pump Shotgun'da da olmuştu. Arkadaşlar melee weapon'lar için çok güzel bir güncelleme geldi. Yakın dövüşü seviyorsanız çok güzel olmuş bu. E, melee ataklarının artık hitbox'u vurduğu alanı arttırmışlar. Arttırmak zorundaydılar çünkü gerekiyordu. E, bunu da şöyle göstermişler, anlatmışlar. Yakın dövüşte adam zıplaya zıplaya kaçarken artık zıplıyor herkes kanguru sanki olayı olmayacak arkadaşlar. Biraz daha çapları, yarı çapları ve ileri doğru olan kısımları arttırılmış, hitboxları arttırılmış. Ee, bir diğer örneği de eğimli yerlerde biz aşağıdayken, yani çatı olarak düşündüğümüzde biz aşağıdayken ve adam yukarıdayken vuramamamız ya da biz yukarıdayken adamın aşağıda olması gibi yerlerde vuramamamızdan sebepli kaynaklı e, bunu da değiştirmişler. Bu da güzel olmuş. Bence çok başarılı.
Entity'ler için bir şey gelmiş arkadaşlar. Entity'lerin, entity askerlerinin e, spawn olduğu lokasyonlar grup oyunlarında azaltılmış. Yani çok fazlaydılar. Yani direkt düşüyorduk. Yani entity'lerin yanında biriyle savaşırken arkadaşlar adamlardan çok ben hasarı entity'den alıyordum. Bunu düşürmüşler, güzel. Lootlar hakkında e, Entity'ler artık arkadaşlar öldürmeye değecek. Çünkü bir, ya geçen gün uğraşıyorum birader, saldırıyorum saldırıyorum vuruyorum kesiyorum. Ulan canım gitmiş o kadar. Entity'yi bir açıyorum. Bana mavi veriyor. Yok mavi değil pardon. Evet evet mavi veriyor. Tamam şu an tekrar düzeltiyorum. Mavi veriyor. Lan ben mavi için mi uğraştım birader? Maviyi zaten bulabiliyorum. Artık arkadaşlar entity'lerin kasaları sadece mor veya altın itemler verecek. Yani artık mavi item olmayacak. Uğraştığınızda değecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, visibility ve accessibility burada e, renklerle ilgili dış katman renkleri, yani bu düşmanı göstermesi olabilir tahminimce. Buna benzer renklerin e, düşük ayarlarda ya da yüksek çözünürlüklerde, yüksek evet yüksek ayarlarda daha iyileştirilmiş ve aynı zamanda birkaç tane yazının da daha okunabilir hale geldiğini söylüyorlar. Otomatik silahların arkadaşlar çok oyunculu oyunlarda daha yavaş sıktığını gösteren bir ya da daha yavaş hissettiren bir ateş hızını olayı çözmüşler, bir sorunu kaldırmışlar. Battle Pass'i açtıktan sonra da e, E S C'ye basıp kaçış attığınızda daha sonra menüyü açamamanız, iletişim menüsünün yukarıdaki customization kısımlarını açamamanız gibi şeyler düzeltilmiş. Ben bu sorunu hiç yaşamadım arkadaşlar ama mermi değiştirirken uzun menzilli silahların kaybolması. Böyle bir şey yaşayan var mı ya? Ben hiç yaşamadım. Böyle bir şey, bir sorun kaldırılmış. Ben böyle bir bug görmedim zaten ama kaldırılması iyi olmuş en azından yaşayan birileri varsa. Ee, görevlerde verilen silahların assault rifle'lar, yani e, taarruz tüfekleriyle hasar vurulmasını istedikleri zaman arkadaşlar, niye konuşamadım? Ne kadar uzun geldi cümle ya. Ee, bunun artık purple yani mor silahların üstünü sayıyormuş. O düzeltilmiş, artık mor silahlar saymıyor. Yeşil A K ile de vurursanız göreviniz tamamlanmış olacak. Günlük girişler, günlük e, journal kısmı arkadaşlar, dergi kısmı dediğimiz bu okuduğumuz kısım artık Primogenslerle yani Nosferatu, Maya ve Kirill'le muhabbet ettikten sonra da normal bir şekilde açılacakmış. E, L M G, L M G'den S M G'ye değiştirirken silahın teleport olması kaldırılmış. Güzel, tatlı. Dün yaşadığım ve çok sinir olduğum bir bug arkadaşlar. Beni yemeye çalışırken bizim arkadaşlar ya düştüm. Bizi yemeye çalışırken Diablo'lar yaparken E, adam beni yarıda bıraktığı için arkadaşlar jeneratörün içinde kaldım. Ne dışarı çıkabiliyorum. Sadece kafam gözüküyor. Beni vuramıyorlar, edemiyorlar. Oranın içinde kaldım. Her yeri görüyorum. Artık böyle kadının içinden bakıyordum. E, bu hatayı düzeltmişler. Bu çok güzel olmuş. Çünkü bazı insanlar da bunu bug olarak kullanıp şey yapıyordu. Bahçede falan düştüğümüzde arkadaşlar kaldırıp bırakıp kaldırıp bırakıp bizi otların içinde sıkıştırıyorlardı. Duvarların içine sıkıştırıyorlardı. Bug'a sokardı. Bu kaldırılmış, güzel olmuş. Oyun menüsündeki birkaç şey düzeltilmiş arkadaşlar. Flicker dediği titre, titreyen veya kaybolan şeyler. Bu muhtemelen arkadaşlar e, customization kısmının bize sürekli olarak gösterdiği. Abi yeni itemin var. Bakıyorsun yok. Abi yeni item var. Yok. Yeni item yok abi yok, artık o noktaları kaldırın. Onun gibi şeyleri düzelttiklerini söylemişler. Ee, birkaç tane altın silahlarla ilgili eksik bilgileri dergiye yani journal kısmına eklemişler arkadaşlar. Oradan okuyabilecekmişiz. Ee, Prag iki nokta sıfır kostümünün gösterdiği item düzeltilmiş ama neyi gösteriyordu ki bu? Bunun olayı ne acaba? Yanlış öğeyi gösteriyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Karakter modelleri için ayrıntı düzeyi biraz iyileştirilmiş. İnsanların, oyuncuların çıkabildiği birkaç yer toparlanmış, artık çıkamıyorlar arkadaşlar alanın dışına ve birkaç tane crash konusu düzeltilmiş. Bilinen sorunlarda da arkadaşlar oyuncuların bilgisayar sistemleri karşılasa da veremediğimiz performans için özür diliyoruz diyorlar. Yani bilinen sorunlar diyorlar. Bunun için uğraştıklarını gösteriyor. E, oyunu başlatırken Comodo veya Intego antivirüs software'i kullananlar, uygulamalarını kullananlar arkadaşlar şey yapıyor. Oyunu açamıyorlarmış. Oyun çalıştıramıyorlarmış bazen. O sizin için işe yarayabilir. Bunları kullanıyorsanız kapatın ya da kullanmayın demişler. Ee, sakallar diyor may not render even though he's been equipped. Bazen diyor renderlanmıyor, o düzeltilmiş ya da düzeltilecek ya da giymeden sakal gözüküyordu ya da giydikten sonra sakal gözükmüyordu gibi sorunlar var sanırım. Onun farkındalar. Sanırım burada bahsettiği arkadaşlar e, şu anlık müsait değil bu diyor. Bunu tamamlamak. E, bir yerde yer edinmek yani top üçte gibi sorunlar var diyor ama bunu tam olarak anlamadım nedenini. Bilmiyorum, çok da önemli bir şey değilmiş herhalde. Geldiği zaman, açıkladıkları zaman detaylarını görürüz. Güzelleşmiş mi güzelleşmemiş mi o anda bakarız. Arkadaşlar çeviri bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gidecek güncellemeler bir şeyler gelmiştir. Ee, her zaman dediğim gibi eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalıma da gelmeyi unutmayın. Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen içeriklerde, içeceklerde değil, ilerleyen içeriklerde görüşmek üzere. Sizi seviyorum.